Abicim, bugün her şey bedavaymış.
Ya. Yalnız akşama kadar.
Mesela ben şu şeker çuvalını kaldırsam, para vermesem olur mu?
Kaldırabilirsen al bunu da götür. Tartılırsın.
Sağ ol abicim, sağ ol. Abicim be, şuna bir el at da kaldıralım be, hadi abi be.
Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun daha. Dur bakayım. Belin çıkar ha. Ulan zorlama, altına kaçıracaksın. <laughs>